Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Parayla vatandaşlık veren ülkeler. Yabancı sermayenin ülkeye çekilebilmesi için birçok ülke farklı şartları yerine getiren yabancılara vatandaşlık imkanı sunuyor. Euro Anatolia ile size kolayca yurt dışı vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Bu şartların başında dil bilme ve zorunlu ikamet gibi kriterler geliyor. Bazı ülkelerde ise sadece yatırım yapma koşulu vatandaşlık alabilmek için yeterli. Yatırım karşılığı vatandaşlık veren ülkeler. Avrupa. Avrupa Birliği, AB ülkelerinin yaklaşık yarısı yatırım yapılması veya ülkede belirli bir süre kalınması şartıyla pasaport verebiliyor. AB üyesi bir devletin pasaportuyla yaklaşık 150 ila 170 ülkeye vizesiz seyahat edilebiliyor. Güney Kıbrıs, 2 milyon 300 bin dolar tutarında gayrimenkul yatırımı, devlet tahvili veya ticari mal varlığı sahibi olma şartıyla vatandaşlık alınabiliyor. Malta, ada ülkesinde vatandaşlık alabilmek için 789 bin dolar değerinde Ulusal Kalkınma Fonu'na bağış yapmak ve ülkede 410 bin dolarlık mal varlığına sahip olmak yeterli. Bulgaristan, Bulgaristan'da 585 bin dolar ödeyerek bir yıllık oturum izni almak mümkün. Bu şekilde 3 yıl arka arkaya alınan oturum izninden sonra hızlı prosedürle vatandaşlık alınabiliyor. İngiltere, gelişmiş ekonomiler arasında yatırımcılara en cazip gelen ülkelerden biri. En az 281 bin dolar yatırım yapma şartıyla İngiltere'de oturum izni almak mümkün. Ayrıca 2 milyon 800 bin dolarlık hisse senedi, işletme kredisi veya İngiliz şirketleriyle ticaret yapma koşulu ile Tier 1 vizesi alınabiliyor. Bu şekilde 5 yıl İngiltere'de yaşayan bir yatırımcı vatandaşlık alabiliyor. Diğer Avrupa ülkeleri, yatırımcılar birçok Avrupa ülkesinde, genellikle 5 yıl süre ikamet etme ve ülkede konuşulan dili öğrenme gibi koşulları yerine getirerek vatandaş olabiliyor. Bir yatırımcı Letonya'da 76 bin dolarlık hisse senedi, Yunanistan'da 292 bin dolarlık mal varlığı ya da 409 bin ila 585 bin dolar değerinde ticari mal varlığı, İspanya'da 585 bin dolarlık mal varlığı ve ülkede 10 yıl ikamet etme karşılığında vatandaş olabiliyor. Uygun fiyata vatandaşlık alınabilecek ülkeler. Karayipler. Yatırım programları aracılığıyla kazanılan pasaportların en ucuzu, Tayland ve Letonya gibi ülkelerden sonra, Karayipler'de. Sıcak iklimin ve turizmin popüler yerlerinden olan Karayipler'de, diğer ülkelere nispeten düşük yatırımlarla ve zorunlu ikamet koşulu olmadan vatandaşlık alabilmek mümkün.
Karayipler'deki 5 ülke, Avrupa Birliği'ne ve Schengen bölgesindeki diğer ülkelere vizesiz seyahat fırsatı da tanıyor. Karayipler, son zamanlarda yaşadığı kasırga gibi doğal afetler sebebiyle bölgenin yeniden inşası için yatırımcıları çekmek istiyor. Bu nedenle St. Kitts ve Nevis'te yardım fonlarına yapılacak 150 bin dolarlık bir bağışta pasaport almak mümkün. Ayrıca Antigua ve Barbuda, Grenada, Saint Lucia ve Dominik gibi ülkelerde 100 bin dolarlık bağışta vatandaş olunabiliyor. Tayland, turizmin merkezlerinden olan Asya ülkesinde, elit oturumu olarak da bilinen, yılda 3000 ile 4000 dolarlık lüks tüketimde bulunarak ya da mal varlığına sahip olarak 20 yılın sonunda vatandaşlık alınabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri, genellikle zengin Çinli iş insanlarının aldıkları EB, 5 Amerika Birleşik Devletleri vizesi ile 500 bin ila 1 milyon dolar yatırım yapma şartı ile yeşil kart almak mümkün. Yeşil kart alan yatırımcı Amerikan pasaportunu da alabiliyor. Kanada, Kanada hükümeti 2014'te para karşılığında ülkeye göç etme prosedürüne son verdi. Fakat bir girişimci 617 bin dolarlık startup tarzı yatırım yaptığında Kanada'dan vatandaşlık alabiliyor. Avustralya, ülkede 1 milyon dolarlık yatırım yapma ve yaklaşık 2 milyon dolar değerinde mal varlığına sahip olma koşuluyla pasaport alınabiliyor. Yeni Zelanda, yaklaşık 6 milyon 500 bin dolarlık bir yatırımla Yeni Zelanda'dan vatandaşlık almak mümkün. Dominik, Dominik Cumhuriyeti'nde 100 bin dolar yatırıma vatandaşlık hakkı verirken, eş ve çocuk varsa tutar 200 bin dolara çıkıyor. Kanada, Kanada'da 400 bin dolarlık yatırımla birlikte 800 bin dolarlık varlık istiyor. Avusturya, Avusturya'da 6-10 milyon euroluk risk sermayesi yatırımı gerekiyor. Vakıflara 2 milyon euroluk bağışlar karşılığında da vatandaşlık hakkı veriliyor. Almanya, Almanya'da gerekli olan minimum yatırım miktarı 250 bin euro olarak belirlenirken, bu tutarın Alman vatandaşlarına istihdam yaratması gerekiyor. Euro Anatolia ile size kolayca yurt dışı vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.